Bazen fark etmeden ihmal ettiğimiz şeyler vardır. Günlük koşturmada arka plana attığımız, bir ara yaparım deyip sürekli ertelediğimiz şeyler. Benim için bu tırımı yıkamak oldu. İş temposu, uzun yolculuklar, hava şartları derken bir yıl boyunca tırımı yıkamaya fırsat bulamadım. Derken bir gün yakınımda uygun bir yıkama yeri keşfettim. Ve bu işi daha fazla ertelememeye karar verdim. Bugün size o günü anlatacağım. Çünkü bu sadece bir temizlik hikayesi değil, aynı zamanda ihmal ettiğimiz şeylerin nasıl birikim yaptığını hatırlatan bir deneyim. Tırımla uzun yollar kat ettiğim her yolculuk üzerimde olduğu kadar tırımın da üzerinde izler bıraktı. Çamur, yağmur, toz. Hepsi adeta bir hikaye gibi birikmişti. Başta fark etmiyorsunuz, küçük bir leke oluyor, ardından bir diğeri derken tüm yüzeye yayılan bir tabaka haline alıyor. İlk başta önemsemiyorsunuz ama zamanla durumun ciddiyetiyle yüzleşiyorsunuz. Benim için bu yüzleşme geçen hafta oldu. Sabah camdan dışarı baktım ve tırımın gerçek rengini hatırlamakta zorlandığımı fark ettim. İşte o an artık temizlik zamanı dedim. Yıkama yerini tamamen şans eseri buldum. Daha önce duymuştum ama hiç gitmemiştim. Kartlı bir sistemleri olduğunu söylediler. yirmi beş otuz euro falan yüklüyorsunuz ve kullandığınız kadar ödüyorsunuz. Bu sistem hoşuma gitti. Çünkü daha önce tır yıkamak için ciddi paralar ödemek zorunda kalmıştım. Bu şoförlük zamanlarımdan bahsediyorum tabii ki. Yıkama yerine vardığım ilk izlenimim sistemin ne kadar düzgün olduğuydu. Kullanıcı dostu bir düzen kurulmuştu orada. Kartımı aldım, köpük tabancasını elime aldım ve işe koyuldum. Yıkama işlemi başladığında fark ettim ki bu sadece bir temizlik değil, adeta geçmişin izlerini siliyordum. Köpük tabancasını tıra doğrulttuğumda bir yıl boyunca biriken kir bir anda akmaya başladı. Köpük yüzeye yayıldıkça tırın eski rengi yavaş yavaş ortaya çıkıyordu. O kir tabakaları sadece toz ve çamur değil, tırımla geçirdiğim anıların, yolların ve durakların birikimiydi. Ama bugün hepsine veda etme zamanı. Yıkamanın en zor kısmı tırın üst kısımları oldu. Yüksek bir araç olduğu için normalde ulaşmak neredeyse imkansız. Neyse ki burada uzun saplı fırçalar vardı. Onları kullanırken en ulaşılmaz yerlere bile ulaşmayı başardım. Tabii bu sırada hava inanılmaz soğuktu gerçekten. Ellerinizi suya değdirdiğiniz zaman donuyormuş gibi hissediyorsunuz. Ama bir şeyi bitirme isteği sizi motive ediyor. Hafif hafif tırın da böyle temizlendiğini görünce daha da hevesle işime devam ettim. Yorulsam da sonunda o temizliği görmek için, yani o temiz oluşunu görmek için çabaladım.
Yıkama işlemi tamamlandığında tırım adeta tanınmaz haldeydi ama bu kez temizliğiyle. O kadar uzun süre kirli kalmıştı ki gerçek rengini unutmuşum. Camlar pırıl pırıl oldu, aynalar net bir şekilde yansıtıyordu. Kaportanın parlaklığı eski günlerine döndü. O an fark ettim ki tır sadece bir araç değil, ona iyi baktığınızda o da size iyi hissettiren bir görüntüsüyle karşılık veriyor. Temizlik sadece dış yüzeyle sınırlı kalmıyor, insanın içini de rahatlatan bir işlem. Bu sürecin güzel yanlarından biri de ekonomik oluşu. Dorse ile birlikte tır yıkama işlemi genelde yetmiş seksen euro tutuyor. Ama bu sistem sayesinde tabii ben sadece kafayı, çekiciyi yani on dört euroya tüm işi hallettim. Uygun fiyatlı olması işte yıkama yerinin ne kadar etkili ve kullanıcı dostu olduğunu bir kez daha bana gösterdi. Bundan sonra hep orayı tercih edeceğim zaten. Yanlış anlamayın, bu bir reklam falan değil. Son olarak soğuk havada hasta olma riskini de unutmamalıyım. Tüm bu sürecin sonunda eve döndüğümde ellerim buz kesmişti. Biraz üşümüştüm. Ama inanın buna değdi. Çünkü bugün tırımla birlikte kendi iç huzurumu da temizledim. Ama tabii hasta oldum sonra. Çünkü çok soğuktu. Ciğerlerimi üşütmüşüm sanırım. Bir de şöyle bir şey vardı. Soğuk su vardı tırın içe-, içerisinde. Onu içtim. Tır dışarıdaydı. Ben hafta sonu yıkadım tırı. Buzlu, buz tutmuştu su. O buzlu suyu içince maalesef hasta oldum. Bir de soğuğu da yedik. E, çok susamıştım. İçim yanıyordu. Başka da su yoktu oralardan. Şimdi belki bu size basit bir hikaye gibi görünebilir ama benim için bundan fazlasıydı. Tırınıza yani yoldaşınıza iyi bakmak ona verdiğiniz değerin bir göstergesidir. Uzun yıllar yollar aşındıran bir araç. Sizinle birlikte o anılara tanıklık eder. Eğer sizin de sürekli ertelediğiniz bir iş varsa bu videodan sonra harekete geçin. Çünkü bazen bir şeyleri temizlemek sadece dış yüzey değil, insanın içinde temizliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Birazcık böyle bir belgesel vari bir video oldu. Ee, belki çoğunuz içinizden şey diyor ya, bu tır yıkama videosu ama bir belgesel yapılmış gibi. Bu sesleri duyuyorum sanki. Ama bu şekilde bir video oluşturmak istedim.
Tabii hastalandık falan ama her işin de bir bedeli var. Onu ödedik. Temizliği bitirdik. Soğuk hava, soğuk su, hastalandık. Üşüdük. üç dört gün o hastalığı çektik falan filan. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tır temiz, ben hasta ama ikimiz de kazandık. Hoşça kalın.